Yapay zekada kıyamet mi geliyor? dört Haziran iki bin yirmi dörtte ChatGPT, Claude ve Perplexity gibi büyük yapay zeka şirketleri önemli bir kesinti yaşadı. ChatGPT beş saat yirmi dokuz dakika boyunca kapalı kaldı. Diğer ikisi de birkaç saat boyunca kullanılamadı. Kesintiler A I sohbet robotlarına açılış sayfalarından mesaj gönderme yeteneğini etkiledi. Kesintinin nedeni belirsiz ancak OpenAI sorunu kabul etti ve sorunun on yedi sıfır bir G M T itibariyle çözüldüğünü bildirdi. Bazı yorumlara göre ChatGPT'deki erişim kesintisi yüzünden hizmet alamayan şirket ve kişiler Claude ve Perplexity gibi alternatif çözümlere yüklenmesi bu sistemlerin de çökmesine yol açtı. Bu tür olaylar merkezi A I sistemlerinin sorgulanmasına yol açabilir. Daha önce de yapay zeka nedeniyle enerji darboğazları yaşanabileceği konusunda uyarılar yapılmıştı. Siz bu gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Lütfen yorum alanından düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Gelelim bugünün haber başlıklarına. Google, pizza yapıştırıcısı fiyaskosundan önce bile aramada yapay zeka genel bakışlarını azaltmıştı. OpenAI çalışanları risk ve misilleme kültürüne karşı uyarıyor. Yapay zeka artık iş arkadaşınız. Ona güvenebilir misiniz? Yapay zeka çalışanları açık mektupta ihbarcı korumalarının daha güçlü olmasını talep ediyor. Meta Connect iki bin yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Eylül'de gerçekleşecek. W W D C iki bin yirmi dörtten neler beklenebilir? iOS on sekiz, macOS on beş ve çok daha fazla yapay zeka. Yapay zeka kıyameti mi? ChatGPT, Claude ve Perplexity aynı anda çöktü. Databricks, ortak bir veri gölevi standardı oluşturmak için Tabular'ı satın aldı. Evet, bugün beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.